Galatasaray'da ayrılık talebi. Cimbom'da bu sezon şans bulmakta zorlanan tecrübeli futbolcunun ayrılmak istediği öğrenildi. 31 yaşındaki oyuncunun bu kararını Okan Buruk'a ilettiği aktarıldı. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'da bu sezon forma rekabetinde takım arkadaşlarının gerisinde kalan tecrübeli futbolcunun ayrılık kararı aldığı ortaya çıktı. 31 yaşındaki futbolcunun forma şansı bulamaması nedeniyle mutsuz olduğu kaydedildi. Okan Buruk'la görüşen ve kararını ileten başarılı futbolcunun devre arasında ayrılmak istediği aktarıldı. Aktarılan habere göre Galatasaray'da Gabriel Sara transferi sonrası gözden düşen Kerem Demirbay'ın ayrılmak istediği belirtiliyor. 31 yaşındaki futbolcunun forma şansı bulmakta zorlanması nedeniyle mutsuz olduğu kaydedildi. Kerem Demirbay'ın daha fazla süre alabileceği bir takıma gitmek istediği vurgulandı. Cimbom'da kaleci atağı. Galatasaray sezon sonunda ülkesine dönmesi beklenen Muslera'nın yerini doldurmak için kaleci arayışlarına şimdiden başladı. Gelen haberlere göre kulüp bir Güney Amerikalı kaleciyi radarına almış durumda. Teknik direktör Okan Buruk, Uruguay'da ailesi olan Muslera'nın yerini doldurmanın kolay olmadığını vurgulamış ancak henüz kesin bir aday belirlenmediğini dile getirmişti. Buna rağmen Galatasaray'ın son dönemdeki önemli transferlerinde aktif rol oynayan menajer Uğur Gardi, olası ayrılığa karşı hazırlıklara başlayarak birkaç kaleciyle görüşmeler gerçekleştirdi. Listenin ilk sırasında ise PSV Eindhoven'ın 1.91 boyundaki Arjantinli kalecisi Walter Benitez bulunuyor. PSV'de gösterdiği performansla Arjantin milli takımına kadar yükselen 31 yaşındaki eldivenin sezon sonu sözleşmesinin sona ermesi Galatasaray'ın bu transferde elini güçlendiriyor. Benitez'e yaz döneminde Atletico Madrid yoğun ilgi göstermiş ancak PSV'nin direnç göstermesi iki taraf arasında gerginliğe neden olmuştu. Tüm yaşananlara karşın PSV Eindhoven'ın bir numarası olmaya devam eden tecrübeli kalecinin henüz yeni bir kulüple anlaşmadığı, bu nedenle Galatasaray'ın transferde avantajlı pozisyonda olduğu söyleniyor. Ziyech'ten sürpriz karar. Galatasaray'da adı ayrılık dedikodularına karışan Faslı Yıldız Hakim Ziyech geleceğiyle ilgili kararını verdi. Galatasaray'ın sezon başında 1+1 yıllık sözleşme imzaladığı yıldız futbolcu beklentileri karşılayamamıştı. Geçirdiği sakatlık nedeniyle formasından uzun süre ayrı kalan Hakim Ziyech için ayrılık iddiaları da basında yer alıyor. Sakatlığını atlatmasının ardından yavaş yavaş süre almaya başlayan ve sahada olduğu dakikalarda iyi bir görüntü vermeye çalışan Ziyech'in geleceğiyle ilgili kararını verdiği belirtildi. Aktarılan habere göre Hakim Ziyech devre arasında Galatasaray'dan ayrılma fikrini askıya aldı. Haberde Okan Buruk'un ara transfer dönemine kadar Ziyech'in form grafiğini takip etmek istediği vurgulandı. Yıldız futbolcunun istikrar yakalaması halinde ligin ikinci yarısında da Galatasaray forması giyeceği aktarıldı.
Cimbom Yunus Akgün için 20 milyon euro istiyor. Galatasaray'ın genç yıldızı Yunus Akgün'ün bonservis bedeli belli oldu. Sarı Kırmızılı kulübün milli oyuncu için 20 milyon euronun altındaki teklifleri kabul etmeyeceği ifade edildi. Geçtiğimiz sezonu Leicester City'de kiralık olarak geçiren ve bu sezon Galatasaray'a dönen Yunus Akgün, ilk 11'in kilit isimlerinden biri haline geldi. Kerem Aktürkoğlu'nun takımdan ayrılmasıyla birlikte teknik direktör Okan Buruk'un en çok güvendiği oyuncular arasında kendine yer bulan Yunus performansıyla göz dolduruyor. Aktarılan habere göre yaz transfer döneminde 10 milyon euroluk teklif alan Galatasaray 24 yaşındaki futbolcunun bonservisini 20 milyon euro olarak belirledi. Bu sezon Galatasaray formasıyla 16 resmi karşılaşmada boy gösteren Yunus, 6 gol ve 2 asistle önemli bir katkı sağladı. Sarı Kırmızılılar bu bedelin altında gelen tekliflere sıcak bakmayacak. Tottenham Barış Alper için harekete geçti. Galatasaray'ın milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz'la ilgili çarpıcı bir transfer iddiası ortaya atıldı. İngiltere Premier Lig devlerinden Tottenham yetenekli futbolcuyu kadrosuna dahil etmek için önemli bir adım attı. İşte transferin detayları. Süper Lig devi Cimbom'da geçtiğimiz sezon dikkatleri üzerine çeken Barış Alper Yılmaz bu sezon sergilediği performansla eleştiri oklarını üzerine çekti. Şampiyonluk yolunda takımın vazgeçilmezlerinden biri olan genç yıldız bu yıl istenen performansı gösteremeyince taraftarların tepkisini topladı. Bu gelişmelerin ardından İngiliz ekibi Tottenham ara transfer döneminde Barış Alper Yılmaz'ı kadrosuna katmayı ciddi olarak gündemine aldı. Geçen sezon Galatasaray'ın en kritik silahlarından biri olan Barış'ın performansındaki düşüşe rağmen Premier Lig devlerinin ilgisini çekmesi dikkat çekiyor. İddiaya göre Tottenham Barış için dev bir teklif hazırlayarak Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı ekip ise bu transferle Sacha Boey'in rekorunu geçerek yeni bir transfer geliri elde etmeyi hedefliyor. Önümüzdeki günlerde bu transferle ilgili sıcak gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Cimbom Avrupa'nın en skorer takımları arasında zirvede. Süper Lig devi Galatasaray milli araya giderken hem Türkiye'de hem de Avrupa'nın devleri arasında gösterdiği gol performansıyla dikkat çekiyor. Şu ana kadar Süper Lig'de attığı 32 golle fark yaratan Sarı Kırmızılı ekip toplamda kalesinde sadece 11 gol gördü. İlginç bir istatistik olarak yediği 11 golün 6'sının penaltıdan gelmesi savunmada disiplinli bir performans sergilediklerinin göstergesi oldu. Bu savunma başarısı Galatasaray'ın Süper Lig'de liderliği korumasında önemli rol oynarken aynı zamanda Avrupa'da da dikkatleri üzerine çekmesine neden oldu. Avrupa'nın 5 büyük ligi ve Süper Lig kıyaslandığında Galatasaray en çok gol atan 4. takım olarak zirve yarışında yer alıyor.
40 golle Avrupa'nın zirvesinde yer alan Barcelona'yı 33'er golle PSG ve Bayern Münih izlerken Galatasaray ise bu kulüplerin ardından Avrupa'da en skorer 4. ekip konumunda. Hücum gücündeki bu başarı taraftarlar arasında büyük heyecan yaratırken Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda güçlü bir aday olarak görülmesini sağlıyor. Hem hücumda hem savunmada dengeli oyun yapısıyla dikkat çeken Cimbom, Avrupa'nın en iyi kulüpleri arasında zirveye oynayarak sezon boyunca adından sıkça söz ettiriyor. Cimbom'da Jelert'in yerine yeni sağ bek. Süper Lig'de geride kalan süreyi namağlup lider tamamlayan Galatasaray'da bir yandan da Ocak ayı transfer dönemi için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Arayışlarını hızlandıran Sarı Kırmızılılar özellikle sağ bek bölgesi için çalışmalarını sıkı tutuyor. İspanyol basını ise bu doğrultuda flash bir iddia ortaya attı. Fichajes'te yer alan habere göre Galatasaray Sevilla forması giyen Gonzalo Montiel ile ilgileniyor. Everton, Galatasaray, Bologna ve Nottingham Forest'ın oyuncunun transferi için Ocak ayında harekete geçebileceği vurgulandı. Galatasaray'ın Montiel'e Avrupa Kupalarında oynama şansı sunabileceğinden, Bologna'nın da Serie A'da sağlam bir alternatif sunabileceğinden rekabetin yoğun olacağının altı çizildi. Arjantinli sağ bekin transferiyle ilgili kararın gideceği kulübün sportif beklentilerine bağlı olabileceği vurgulandı. Cimbom'da hedef büyük. Galatasaray yıldızlarla dolu kadrosuna müthiş bir isim daha katmanın planlarını yapıyor. En son Victor Osimhen'le dünyayı sarsan Galatasaray şimdi de Liverpool'un efsaneleşen yıldızı Muhammed Salah'ın peşine düştü. Liverpool'la sözleşmeyi yenilemeyen 32 yaşındaki sağ kanat için düğmeye basıldı. Hatta Salah'ın menajeriyle ön görüşme bile yapıldı. Bazı Arap kulüplerinin de talip olduğu Mısırlı yıldız için sponsor destekli olmak üzere ciddi bir rakam gözden çıkarıldı. Aktarılan habere göre Galatasaray Salah'a imza parası hariç yıllık 20 milyon euro önerecek. Cimbom bu ücretin önemli bir kısmını sponsorlarla karşılamayı planlarken takımdaki yüksek maaşlı bazı oyuncuları elinden çıkarıp oradan gelen parayı da Salah'a yatırmayı planlıyor.